Evet arkadaşlar, Ahmes Papirüsü'nden sonra da Edwin Smith Papirüsü'nü anlatıyoruz. Şimdi bu dönemde yazılmış olan ve milattan önce bin beş yüzlere, bin beş yüz ellilere tarihlendirilen Edwin Smith Papirüsü, e, biliyorsunuz Ebers Papirüsü ile beraber ünlenmiş bir papirüs. Cerrahi papirüsü olarak da bilinir. on yedi sayfadır, üç yüz yetmiş yedi satırdan oluşur. bin sekiz yüz altmışta Smith tarafından satın alınmıştır. Halen New York Academy of Sciences'ta bulunmaktadır. Bir doktorun mezarından çıkmıştır ve diğer tıbbi papirüslere büyü ve dualardan diğer tıbbi papirüslere göre daha az büyü ve dua, e, bulunur papirüste, hatta arınmış gibidir. Ayrıca kafa, omuz, ense, omurga, kol, bacak travmalarına ağırlık veren bir tıbbi metindir. Sanki bir el kitapçığından çok bir doktorun savaş esnasında karşısına çıkabilecek travmaları ve tedavileri özetler gibidir. Milattan önce bin beş yüz otuz dörtte birinci Ahmet zamanına tarihlendirilen ve milattan sonra bin sekiz yüz yetmiş üç yılında Teb kentinde bir mumyanın üstünde bulunan Ebers Papirüsü de bildiğiniz gibi hala Berlin Müzesi'ndedir. yüz on sayfadır. Onun da örneğini koyuyoruz. Antik Mısır'ın tıbbı hakkında eşsiz bilgiler verir Ebers Papirüsü. Edwin Smith Papirüsü adeta onun böyle bir şeyi gibi arkadaşlar. Prototipi gibi, yani küçüğü. Mesela şöyle şeyler var arkadaşlar. Bir papir, bu papirüste Ebers'te yedi yüzden fazla ilaç reçetesi var. Hangi organa elimizi koysak kalbin hareketini duyardık. Çünkü kan damarları temiz hava ile çalışır, hayat veren ruh vücutta kalırdı. Ölüm anında bu ruh vücudu terk ettiğinde kan hava almaktan mahrum kalır ve katılaşırdı. Kalp ve bağırsaklar aklın merkeziydi diye böyle değişik çıkarımları var. Mısırlı hekim önce hastalığı teşhis etmeli, sonra da aşağıdaki üç karardan birisini vermelidir. Bu hastalık tedavi edebileceğim bir rahatsızlıktır. Bu hastaya yardımcı olabilirim, yani savaşabilirim. Elimden hiçbir şey gelmez. Bu üç karardan birisini verecek. Mısır'da büyük olasılıkla uzman tıp okulları vardı. Çünkü Mısırlı doktorlar ustalıklarıyla ünlüydüler. Hatta bazı hekimlerin tedavi ve eğitim için Firavun'un izniyle başka ülkelere gittikleri de bilinir. Mısırlı doktorlar bedenin işleyişinden çok iyi anlarlardı. Sinir sistemi ve biraz da beyinle ilgili bilgileri vardı. Aynı zamanda kalbin bir pompa gibi çalıştığını da biliyorlardı. Dinin ve sihrin de tıpta önemli bir yeri vardı. İnsanlar sıkça bir tanrıdan şifa dilemeye tapınaklara giderlerdi. Bunu da Ebers Papirüsü'nden biliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda Telipinu Fermanı'yla devam edeceğiz. Teşekkürler.